Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yixxexg. Hepiniz hoş geldiniz bu arada videoma. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bir de birkaç şeye açıklık getirmek istiyorum bu videoda oynarken. Ama öncelikle tutuşturulu, kara hasatlı A P Xerath oynayacağız bugün. Haberiniz olsun yani. Buna demedi demeyin. Support Xerath niye tek atacak bu maç? <laughs> Yaşanabilir. Yaşanamaz değil. Gate buraya gel, gate, gate. Oo, Yasuo var. O Ems ananı. Wow. Neyim çok zeki. Şuna bir tane vuralım. Neyse. Arkadaşlar ben bir L G S öğrencisiyim. Bu yüzden derslerle falan çok fazla uğraşıyorum. Evet, normalde dörtte gelen biriyim. Bu arada arkadaşlar ben birkaç gün biraz hastayım. O yüzden atacağınız her like bana bir geçmiş olsun. Da yorumları geçmiş olsun yazan herkesin yorumuna kalp bırakıyorum. Evet, vuralım. Kalkanını alabildik mi? Evet. İşte, ha. O yüzden bugün böyle çekebildim. Ama benim nasıl desem, pazartesi, salı, çarşamba dışında her gün dene, e, her gün şey e, neydi?
İlk kan döküldü.
Dershanem ve var ve bu yüzden de çok fazla şey e, zamanım gidiyor. Pazar günü öğrenci olduğum için pazar günü zaten olmaz. Cumartesi denemem var. Ee, Kate geri çekil. Totem demek istiyorum da totem gibi. Ee, haftanın diğer günleri de eve geç geldiğim için benim önüme gidiyor. Ee, video atamıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba da öyle her zaman video atacak zamanım olmuyor.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Raporum var. Yani cumaya kadar, yani per, çarşamba perşembe okula gitmemek için raporum var.
Bir rakip katledildi.
Ama okula gidebilirim. Okula gitmesem bile dershaneye muhtemelen yüzde yüz bir şekilde gideceğim. Çünkü e, e, kimsenin annesi öyle bir şey yapmaz. Bir de e, arkadaşlar ben nasıl desem, videoları editlemek, halletmek, işte kapanış eklemek, LoL'de zaman arttıkça ölüm sürem, e, yeniden doğum süremiz arttığı için e, oraları kesmek falan, kullandığım uygulamanın sıkıntısı, internet sorunu falan kötü oluyor. O yüzden çok fazla sıkıntı çekiyorum.
E, dediğim gibi bakın yani nasıl desem şöyle bir olay var. Ben şimdi e, videoyu çekiyorum yarım saat diyelim. Gidiyorum sonra videoyu editliyorum. on beş dakika o sürüyor. Videoyu editli, editleri, e, editleri anladınız siz. O sizin anladığınız olaydan sonra benim o e, hali, editlenmiş hali indirmem gerekiyor. Yoksa e, kendisi normalden olmuyor. E, daha sonra onu o editlenmiş halini indiriyorum. Sonra editlenmiş halini YouTube'a yüklüyorum.
Bir rakip katledildi.
Gate'imiz yaşıyor. Şöyle miydi kes?
Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katlettin. Rakip ikiledi.
Evet ben malım. Şöyle bahane uyduralım.
Bir rakip katledildi.
Unuttum. Tamam, bahanemizi uydurduktan sonra devam edelim.
Bir rakip katledildi.
Neyse. İşte bu olaydan so bu olaydan sonra kendisi e, video dediğim gibi indirilmiş hali var. Bu indirilmiş halini halletmek de bir e, yarım saat sürüyor yani.
Buraya kadar.
Yarım saat indirmesi sürüyor editlenmiş hali. Benim sonra o editlenmiş halini alıp YouTube'a yüklemem lazım. O da yarım saat sürüyor. Hani bildiğiniz ben bir video için bir buçuk saatimi harcıyorum. Ve bu buçuk saat benim için bir L G S öğrencisi için boş günde çok e, fazla boşa geçen vakit olarak adlandırılıyor. O yüzden benim çok fazla vaktimi götürüyor. Olay o yani. O yüzden her zaman video yükleyemiyorum. Yani haftada sizin için en az haftada bir kere atmaya çalışırım. Atacağım günler de belli. Pazartesi, salı, çarşamba ama bu hafta dediğim gibi e, yarın ve perşembe günü e, okula gitmeyeceğimden dolayı... Oğlum şunu öldür. Ha, öldü. Okula gitmeyeceğim dolayı. Eyvah. Bundan fark ediyorum işte. Abi internet sorunu derken işte bundan fark ediyorum arkadaşlar. Fark ettiniz zaten. Ben şuraya yeteneklerimi attım. Abi ama bir anda şurada adam havada hoplattı bizi.
Seriye bağladı.
Kesti. Yani ondan dolayı. İnternet sorunu derken de bundan bahsediyorum.
Bir rakip katledildi.
Aynı zamanda bilgisayar çok, kullandığım bilgisayar çok iyi olmadığı için çok fazla kasma donma yaşanabiliyor.
Yani olay o. Neyse şimdi e, birazcık bu tür şeylerden bahsettiğimize göre artık Xerath'a dönebilir miyiz? Kesinlikle dönebiliriz. Abi iki kara hasatımız var. Buradan çıkınca bu arada her şey çok güzel olacak. Tamam, çok iyi, o kara hasatı aldım. Bir tane çok iyi. Dong. Lan ultim olsa onu paket et, poşet etmiştim. Oğlum şakinlen. Aha, şakolambaç.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Nişan alıyorum.
Bir rakip katledildi.
Kalamam.
Ay çok iyi öldü yalnız.
Durdurulamıyor.
Abi bu Zed yalnız var ya, coştu kudurdu. Neyse lambaç diyerekten bota kaçak. Bu arada arkadaşlar ilk item Blue Derimiz bitti. Sonrasında hemen ufuk getiren çıkacağım. Çünkü ufuk getirenin verdiği yetenek gücü yani A P oranı gayet yüksek. Şu an yüz on dokuz A P'miz var. Benim ee, konuşacak bir şey kalmadı. E arkadaşlar nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ne diyeyim arkadaş? Top botta Yuumi hoplatıp Yasuo tarafından sikiliyoruz. Çok güzel. Yep. Yes Michael Jordan. Your Jordans are fake, Kate.
Sürpriz olmadı.
Jordan'ları sahte. Oğlum onu ulti atayım. Ana bir şey hasar versen lan.
Kule barikatları düştü düşecek.
İyiyim. Hadi abi bana müsaade. Aga ben minyon alıyorum. yedide. Şunu şöyle koyalım.
Hazır.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Böyle bir hismiş. Güm tam kafadan.
Hiçbir şey görmediniz. Neyi görmedik? Ultiyi görmediniz arkadaşlar. Hangi ultiyi? Doğru soru.
Artık dolaşmaya hazır.
Abi eğim var ya, bana müsaade ediyor şu anda adam.
Orada kal. Tam üstüne bas.
Geçiyor.
Kara hasat alsam çok iyi aga. Aga ben kara hasat vurup vurup çıkıyorum. Yalnız Shaco gelecek gibi. Shaco gelmiş ki. Ki. Aha. Lan öldü ya aga.
Rakip katledildi.
Orospu çocuğu ya. yirmi beş yirmi beş veriyor. Bu kaç veriyor? Bunu vereyim. Ver bana abi. on yedi eklemiş. Siktir et, hem A P Xerath yapayım.
Sana orada kal dedim.
Bir rakip katledildi.
Evet. Botla beraber tüm rakip domalıyor şu an. Yalnız bunları Shaco taşımak istiyor. Aa. Aa, ben bu Jhin'in e, arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama bir tane video var. Şimdi kanal ismi vermiyor, sponsorluk. Ama o kanal kendini fark ederse lütfen video çekmeye hazırız. Sevdiğim bir kanaldır. İşte adamın biri e, topta full A P Jhin oynuyor. Bu da ona doğru gidiyor gibi ama tahsiller çıkmış. Şimdi W yeteneği var ya, yere e, tuzak kuruyor. Aga, onun A P oranı yüzde yüz. Yani sen dokuz yüz A P sahipsen bir anda dokuz yüz A P vuruyor direkt tak. Hatta bin A P falan vuruyor. Okey gel hadi. Abi hayır ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aga iyiyim yok ki.
Bir rakibi katletti.
Neyse okey çaldık ya, bu ne kadar.
Bir rakip katledildi.
Aga yeri Yasuo'cu ananı sıçtık.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Abi Zed Yasuo tek yedi aga. Aga Yasuo sıçtı. Yasuo şu an sıçtısı ananı sıçtık. Çalma modlarıyla attığımız.
Buraya kadar.
Lan öl artık o evladı.
Kan yazdı.
Ha?
Bir rakibi katledildi.
Ya, ya yirmi de bende kalsın artık. Xerath oynuyoruz, dört kill'imiz var ya. Rezilliğe bak abi. Support'ta Xerath oynuyoruz. dokuz asist, dört kill'imiz var. Dakika on üç. Pardon, dakika on dört. Rezillik aga. Aga, aga rezillik aga. Onu, Zed onu öldürmen lazım. Zed onu öldürmen lazım, o herif beni öldürdü.
Buraya kadar.
Neyse. E, ufuk getirini sıçtık.
Ne kadar çabuk düştüğünü gör de gurur.
Hemen arkasından yo-, e, Yıldırım Asası sıçıyoruz. Neden? E W Q tek. E Q W tek. Öyle Kate'in benden daha fazla asisti var. Ama
Benim ne olduğuma akıl erdiremezsin.
aga Kate'in ben, benden fazla asisti var. Ana dolandırıldık lan. Lan Rengar sen de onu gösterip durma. Bas bir yerden yar gitsin amına koyayım. Aga on saniye kaldı, bekleyin. Kill çalmak için geliyorum ya.
Bir rakip katledildi.
Hedef belirlendi.
Hay ananı. O şaka. Ha, öldü. Şaka kim var burada aga? Bir tane.
Takımından biri katledildi.
Aga Yasuo az önce Rengar'ı mı kesti onların önünde?
Bir rakip katledildi. İki de iki.
Aa. Aa, topta beleşkil var. Topta beleşkil var. Topta beleşkil var. Topta beleş var. Topta beleş göt var. Al amına koyayım, siz onu alın. Ben de cin alayım. İçime cin kay. Tek! Orospu şu. Ölmeyi hak etti aga.
Buraya kadar.
Ama aga o herif tek yemedi ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Canımı sıktı o. Yani bir mide uğrayıp kill mi alsam? Bence de.
Felaketi olacak.
Bence. Oynarız oynarız. Geldim geldim. Zed saldır, oynarız Zed. Bak bismillah. Bir de gelmeyin. Rengar gelse alırsınız artık.
Kanka. Kanka sen git. Kanka ben eve geldim. Ee, bir video çok hızlı oldu arkadaşlar ama bir sonraki videoları hiçbir şeyleri var. Ee, evet arkadaşlar, biliyorum ani bir kapanış oldu. O yüzden e, şimdi arka tarafı aç, şimdi oyunu sonrası devam ettireceğim. Bunu koyacağım videoya bu arada. Ee, A X oynadık. İki tane takdir almışız bu arada. sekiz K vurmuşuz. Eee işte daha fazla vurmayı bekliyordum ama neyse. Aga yalnız diğerlerine eşyaların yanında benimkisi bir tık cücük kalıyor ama neyse. Ee, geçmiş ayarlar, geçmiş hasar ayarlarını da şöyle göstereyim size. Gördüğünüz seksen bir sekiz bin yüz K iki yüz K. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.